Biz örnek olmak zorundayız. Kötü misal misal olmaz zira. Atalarımızın söylediği ilginç ve önemli sözlerden bir tanesi odur. Su-i misal emsal olmaz. Kötü örnek örnek alınmaz. Sen ona iyi örnek olacaksın. Onun için biz gençliğimizde o pırıltıyı görüyoruz. Onun için biz gençliğimizi, geleceğimizde o güzellikleri görüyoruz. İnşallah böyle bir gençliğe sahip olmak herkese nasip olmaz diye bunu da unutmamamız gerekiyor gençler. Kıymetini, varlığın, nimetlerin değerini bilmek zorundayız gençler. Yazarın bir tanesi çok ilgimi çeken bir yazı. Diyor ki 7 yaşında ya da 5 yaşında küçük bir çocuktum diyor. Ben babaannemle oturdum, babaannem pirinç ayıklıyordu diyor. Pirinci seçiyoruz. İçerisinde o beyaz taşlar ya da farklı taşlar varsa ayıklıyoruz. Sonra pilav yapıyoruz. Babaannem pirinci ayıklıyordu diyor. Sonra pirinç ayıklarken bir tane pirinç tanesi yere düştü. Ve tuttu diyor babaannem, gözlüklerini bir daha kontrol etti. Onu aramaya başladı. Sağa bakıyor, sola bakıyor. İşte iskemlenin oturduğu neyse onun altına baktı filan vesaire. Benim de canım sıkıldı diyor. 7 yaşında bir çocuğu. Ya aman babaanne dedim. Şunun şurası bir tane pirinç. Yani onu bulsan ne olur, bulmasan ne olur? Bir tane pirinç eksik olsa ne olur, fazla olsa ne olur? Dedim ama dediğime de bin pişman oldum diyor. Şöyle bir doğruldu bana diyor. Hani o sevecen babaanne, o tebessüm eden, hep gülümseyen, yavrum diyen, torunum diye sarılan o babaanne yüzü değişmişti bir anda diyor. Ve bana dedi ki, bana bak yavrum dedi. Sen biliyor musun bu pirincin bu sofraya gelinceye kadar nerelerden geçtiğini, hangi aşamalardan geçerek buraya kadar geldiğini, bunda kaç tane insanın el emeği olduğunu, kaç tane insanın göz nuru olduğunu, alın teri olduğunu biliyor musun? Diye bana bir çıkıştı diyor, ben şaşırmıştım ve yüzüm kıpkırmızı oldu ve utancımdan yere bakmak zorunda kaldım diyordu. Daha sonra ne oldu biliyor musunuz diyor. Bu benim hafızamda. Ama zaman geçti, unuttum diyor. Hukuk fakültesine gitmiştim. Hukuk fakültesinde işte bu alayının propostları dediği, onunla karşılaştım diyor. Okudum ve okurken diyor, Şöyle bir ifadeyle karşı karşıya kaldım. Diyor ki, şayet bir insan bir toplu iğneyi yerde bulur da onu oradan almaz ise, geçmişteki o toplu iğneyi üretmek için uğraşan, didinen, alın teri döken bütün o insanların, onların vebali o insanın üzerinde olur. Ve ben diyor hemen babaannemi hatırlamıştım. Babaannem sanki bunu söylüyordu bana diyor. Yani geçmişe saygı, emeğe saygı, alın terine saygı. Mesele bir pirincin gidip gitmemesi değil. Mesele benim görevimi, değerlerimi bir şekilde yerine getirmeyle alakalı mesele. Ve ben bir gün artık belli bir noktaya geldim ve konferans için, seminer için yurt dışına gitmiştim diyor. İsveç'in başkentindeyim. Gece geç vakitte otele indik ve sabah erkenden tıraş olmak için lavaboya indim diyor. Lavaboda bir de baktım ki hemen herkesin gözüne çarpacak bir yazı. Aynanın hemen kenarında, sakın ha ey misafirler dercesine, tıraş olduğunuz o jiletleri sakın çöp kutusuna atmayın. Kim diyor bunu? Dünyada çelik sanayinde belki ilk sıralarda olan İsveç'in bir şehrindeki otele yazmışlar bunu. Ya size gösterilen farklı bir kutu var, oraya atın ki İsveç çelik sanayine hizmetiniz olsun diyor. Bir jiletle bile olsa sakın ha bunu ihmal etmeyin diyor. Kim diyor? Dünyanın o çelik sanayinde önde gelen bir devleti diyor. Ve değerli gençler, ben işte burada diyor farklı bir döneme, farklı bir ortama, farklı bir analiz yapmak üzere girdiğimi hissettim. Ha, demek ki mesele şu ya da bu değil, her tarafta İsveç çeliğinden yapılmış diye o İsveç çeliğinin övüldüğü zaman ya da ortam işte bunlardan bir zerreyi bile zayi etmemek için başkalarını da uyaran, kendileri de bu noktada önemli işler yapan insanlar sayesinde olduğunu fark ettim diyor. Şunu unutmayalım.
Bir mıh yani çivi bir nalı kurtarır der atalarımız. Bunu biliyoruz. Bir şeye götürüyor ama bizi. Bir çivi, bir mıh, bir nalı. Bir nal bir atı kurtarır. Bir at bir komutanı kurtarır. Bir komutan bir orduyu kurtarır. Bir ordu bir ülkeyi kurtarır. Nereden geliyor? Bir tane mıh çivi. O toplu iğne dediğimiz şey var ya. İşte uygarlık dediğimiz mesele bu. Hangi şey olursa olsun asla onu biz küçük görmeden ne var ki filan deme lüksümüz yok. Ne kadar ihtiyacımız varsa o kadarını kullanmakla mükellefiz. Yoksa yaratan kesinlikle saçıp savuranlar olmayın. Çünkü saçıp savuranlar şeytanın kardeşleridir. Şeytan ise Rabbine nankörlük eden bir nankördür dediği ve asla israf etmeyin, tüketim çılgınlığına girmeyin. Çünkü israf edenleri, fazla tüketenleri, şaşaya, debdebeye, lüks düşkünü olmaya gidenleri Allah sevmez. Allah'ın sevmediği bir kul olmamak için, onun sevdiği bir kul olmak, vatanına, milletine, memleketine, insanlığa borcunu ödemek, onlara hayırlı bir insan olabilmemiz için sorumluluğumuzu iyi bilmemiz gerekiyor. Din dilinde burada takva deniyor. Rabbim hepinizi korusun. Rabbim hepinize zihin açıklığı versin. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.